Evet arkadaşlar, bugünkü yarışmacımız Almanya Frankfurt'tan Şahin Bey. Çok iddialı kendisi. Ben yerim dedi. 2,5 dakika içinde bir ekmek kokoreç yiyene 200 TL para ödülü. Yarışmamız başladı. 30 saniye oldu. Yarışmacımız gayet güzel gidiyor. Evet Şahin Bey, yiyebilirsiniz. Daha vaktiniz var. Arkadaşlar, sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayınız. YouTube, Instagram'dan da desteklerinizi bekliyoruz. 1 dakika 15 saniye oldu. Ekmeğin hemen hemen son çeyreği kaldı. Gayet güzel gidiyor yarışmacımız. Son çeyrek kaldı. Süresi var hala. Bir dakikası var. Bence yiyebilir. Arkadaşlar görüyorsunuz, yarışmacımız çok güzel yiyor. Tadını çıkarta çıkarta yiyor. 2,5 dakika içinde bitirmiş olacak. Ve son lokmasını da attı. Ayranı da vurdu. Evet, rekor. 1 dakika 50, tam 2 dakikada yedi yarışmacımız. Tam 2 dakika diyelim.
Ayran da hediye olsun.
<laughs> Tebrik ediyoruz kendisini. Çok güzel yarıştı. Ayaklarına sağlık.